Sakarya Opel Ekin'den hepinize selamlar. Arkadaşlar buraya niçin geldim biliyorsunuz. Bu dönemde Astra L çıktı. Bildiğiniz üzere biz Astra'nın K versiyonunu daha yakın zamanda çekmiştik. L artık Astra'nın yeni versiyonu demek. Aslında çoğunuz Astra L'yi izlemiş olabilir. Diğer kanallar daha önce paylaştı biliyorum. Onlar e, güzel bir lansmanda paylaştı. Umarım ileride bizler de gideceğiz oraya. Onun için çabalıyoruz. Onun için böyle çalışıyoruz. E, benim de çok heves ettiğim, yapmak istediğim, gitmek istediğim yerlerden biri lansmanlar. Lansmanlara gidersem sizlere inşallah güzel görüntüler çekeceğim. Opel bizi çağır. İzlenmede emin olabilirsiniz. Güzel izlenecek. Biz şimdi Astra L'ye başlayalım arkadaşlar. Sizlere bugün Astra L'nin bir iki G S Line versiyonunu anlatacağım. Bir de bunun daha dolu paketi var. G S dört paket haline geldi. En boş paketi altı yüz altmış bin lira ve manuel olarak satın alabiliyorsunuz. Ben şimdi sizlere G S Line aslına bakarsanız en fazla satacak olan paketlerden birini anlatacağım. En üst pakette de Matrix yine standart geliyor. Aynı Excellence gibi düşünebilirsiniz. Bakalım Astra L nasıl olmuş? Güzel bir renk var. Ayrıca kristal gri rengi var. Beraber hepsini inceleyeceğiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, P S A grubunun ortak bir anahtarına sahip olan Opel Astra'yı beraber gelin inceleyelim. Arkadaşlar Astra L, Astra severler tarafından çok fazla merak ediliyordu. Çok fazla bekleniyordu. Yurt dışında aslına bakarsınız daha öncesinde satışa çıktı. Bu sarı rengini gösteriyorum. Ben böyle renkli arabaları severim bilirsiniz. Biraz daha cüretkar bir renk, yani herkes bu rengi tercih etmeyebilir ama güzel. Arabanın çizgilerini belli eden ve lansman rengi bu araç arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sarı ve siyahın piyano black detaylarla beraber birleşmesiyle oluşmuş bu araba. Şimdi bizim incelediğimiz bakın arka tarafta dört lira yanan araç. Arkadaşlar bu aracın rengi gri ama kristal gri. Güzel bir rengi var. Bence bu renk beğenilecek. Bence bu renk satacak olan renklerden biri. Şöyle bakarsanız öncelikle led farlarımızdan başlayacağız. Yakın zamanda test arabası gelecek. Uzun uzun Sakarya'da güzel bir test yapacağız. Biliyorsunuz bizim test güzergahımızda sıfırdan yüze, virajlara, her şeye bakabiliyorsunuz. Yani bu arabaya sahip olmuş kadar test sürüşünde izlemiş olacaksınız. Ama burada inceleme yapalım. Bayi incelemelerini seven bir kitlemiz de var. Ben de aynı şekilde bayide inceleme çekmeyi seviyorum. Güzel oluyor. Sizler de burada beraber bakalım arabanın çizgileri, tasarımı nasıl olmuş? Eski Astra ile yani Astra K ile arasında herhangi bir benzerlik var mı? Arkadaşlar ön taraftan başlayalım. Şimdi şu ön panjuru tasarım zaten Mokka'dan bileceğiniz bir tasarım. Aynı şekilde içeride de Mokka'ya benzer bir tasarım var. Bu artık yeni Astra'nın, yani yeni Opel'in tasarım dili olarak adlandırılabilir. Hatta bence yakında Opel Corsa da bu tasarım diline sahip olacak. Bana öyle geliyor. Ön tarafa bakınca piyano black parçalardan oluşuyor. Önde bir kameramız var. Standart bir basic ledlere sahip. Eğer ki bunun bir üst paketi olan G S alırsanız Matrix ledler geliyor. Yani o Opel'in mükemmel her yeri açıp kapatan farları var ya. Bunda da geliyor arkadaşlar. seksen dört adet L E D'e sahip sadece bir far. Umarım onları alacağımız, onları deneyeceğimiz günlerde gelir. Gece sürüş yapmayı çok isterdim o arabayla. Alt tarafta sis farımızı görüyorsunuz ve park sensörlerimiz zaten olması gerektiği yerlerde. Bunlar gayet güzel. Bu arada şunu söyleyeyim. Arabalarda genelde bakalit dediğimiz biraz daha böyle parlak olmayan plastikler kullanılır genelde. Ama bu arabanın her yerinde arkadaşlar parlak siyahlar kullanılmış. Bu da aslında pahayı biraz daha arttırmış ama kullanırken dikkat etmek lazım tabii ki.
Çizdiğinizde biraz üzülebilirsiniz. Arkadaşlar jantlara baktığımızda çok güzel tasarım olan bir jant. Bu eski Opel'lerin jantlarını andırıyor sanırım. Böyle bir aklıma geliyor bir modelde kullanıldığı. on sekiz inç ebatında Michelin Primacy'lerle gelmiş S bir olarak. iki yüz yirmi beş kırk on sekiz inç çapında arkadaşlar. Davlumbazların hiçbirinde herhangi bir o pütürden yok arkadaşlar, bilginiz olsun. üç yüz altmış derece kamera sistemimiz var. Bu kamera sistemini ben sürüşte sizlere detaylıca göstereceğim. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Tasarım detaylarına bakalım şöyle beraber. Arabanın yanına yaklaştığınız anda farlarını yakıyor. Uzaklaştığınızda da kapıları kilitliyor. Yani anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma bulunuyor bu arabada. Güzel çizgileri var. Bir sürü böyle hatlar geliyor. Ama buradaki hattın olayı ne biliyor musunuz? Arabayı tamamen sarıyor. Yani bir yuvarlak çiziyor arabanın etrafında bu hat. Güzel gözüküyor. Arabada böyle temiz görüntü var. Bir de şu çok dikkatimi çekti. Tavanda diyorum bir bombe var. Acaba cam tavandan mı? Değil arkadaşlar. Burada tavanı biraz daha böyle bombeli yapmışlar. Hafif de şurada bakın yüksekliğini fark edersiniz. Biraz daha farklı tasarım olmuş. Köpek balığı antenimiz de çok güzel yakışmış. Yani şunu söyleyeyim sizlere. Bu araba da düşünülmüş bir araba. Tasarım yaparken, tasarımını çizerken bu arabayı düşünmüşler. En basitinden şu güzel sinyalin yerleşimine bakın. Aynanın tam ucunda. Yani şunu söyleyeyim. Eski Astra'lara bu kadar düşünülmüş bir tasarıma sahip değildi. Yani biraz daha böyle nasıl söyleyeyim sizlere düz hatlara sahip standart bir araba gibi gözüküyordu ama bu biraz daha çalışılmış, tasarımı için uğraşılmış bir araba olduğunu gösteriyor. Arka tarafta zaten Mokka'ya benzeyen stoplarımız var. Küçük küçük sinyallere sahip ve tamam, tabii ki tamamen ledlerden oluşuyor. Arka tarafı güzel göstermiş. Yazılarımızın hepsi yine aynı şekilde piyano bilek. Burada tabii şu dikkatinizi çekebilir. Üçüncü fren lambamız. Bakın dikey bir şekilde tercih edilmiş. Bence bu arabanın arkası önden daha güzel. Sizce? Normalde hep renkli araba beğenirim bilirsiniz. Bu arabanın rengi çok güzel. Şimdi arkaya gelmişken arkadaşlar bagajımızı açalım. Bagajı dilerseniz buradan açabiliyorsunuz. Ama şöyle kilidi atacak şekilde yapıyor. Yani geliyorsunuz şöyle elinizle kaldırıyorsunuz. Elektrikli bagaja sahip değil. C sınıfında çok fazla görmezsiniz bunu. Şunu söyleyeyim, bagajdaki malzeme kalitesi artmış K'ya göre. Daha yeni K'yı incelediğim için biliyorum. Burada halıların hissiyatı olsun biraz daha farklı bir hale gelmiş. İki kademeli bir bagaj eşiğimiz bulunuyor. Bakın alt tarafta da çoğu yer kapalı arkadaşlar. Burada bir tamir kitimiz de bulunuyor. Bu arabanın ses yalıtımını çok merak ediyorum. Bagaj hacmini ben sizlere yazıyorum şimdi. Böyle şimdi aslına bakarsanız her yerde kaplama olduğunu görüyorsunuz. Bunlar güzel detaylar. Yani arabada kullanırken iyi hissetmenizi sağlıyor. Bakın boyayı görmüyorsunuz. Tüm her yer kaplanmış. Şu alt tarafta süspansiyon yapısına bakalım bir. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir iki turbo modelinde arka tarafta torsiyon bulunuyor arkadaşlar. Astra genelde hep iyi yol tutan ve sürüş hissiyatı olan arabalardı. Bakalım bu arabada o hissiyat var mı? Çünkü biliyorsunuz bu P S A grubunun bünyesinde artık. Yani G M üretmiyor bu arabayı arkadaşlar. Evet, dışarıdaki detaylar bu şekilde. Gelin beraber içeri bakalım. Şimdi bu sunroof'un da standart. Bu arabada gördüğünüz her donanım standart olarak alınabiliyor. İçerisi farklı hissettiriyor, onu söyleyeyim baştan sizlere. Yani içeri geçtiğinizde özel bir araba bindiğinizi hissediyorsunuz. Özellikle bunu direksiyonun göbeğinden hissediyorsunuz. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti direksiyonun göbeği. Aynı arka fren lambasına benziyor şu alt bölümü. Tasarım benim hoşuma gitti. Opel kullanıcıların çoğunun bildiği A G R onaylı bir koltuk var arkadaşlar. Bunlar spor koltuklar ve burada G S amblemini yani arabanın paketinde görebiliyorsunuz. Baldır desteği var. Bakın şöyle kocaman önde.
Bayağı da uzuyor. Ben bunu kullanıyorum çok fazla böyle araçlarda. Ekstra en sevdiğim şeylerden biridir. Yani koltuğun ön bölümünü, yani baldırınızdaki boşluğu almanızı sağlıyor bu. Bu cidden kullanışlı. Güzel bir koltuk. A G R onaylı demek zaten bu koltuk olmuş demektir. Sunroof'u da yukarıda görebilirsiniz. Açacağım birazdan, bakalım nasıl gözükecek. Astra'larda hep böyle sunroof görürdük. Cam tavan da bayağı geri gidiyor, bunu söyleyeyim sizlere. Yani koltuk hizasından bayağı bayağı geride. Büyük bir cam tavana sahip. Ayrıca şöyle perdesi de var. Perdesi elektrikli değil. Açalım şunu öncelikle, ben merak ediyorum çünkü. Biraz daha açılmasını isterdim. Şöyle bir alan açılmadı. Aslında bir sunroof boyutu kadar açılıyor ama genişlik, ferahlık bir cam tavan boyutunda. Burada farlarımızı şöyle yakıyoruz. <laughs> Arkadaşlar bu araba sunroof'u açtığınız anda, yani cam tavanı açtığınız anda çok daha farklı bir görüntüye bürünüyor. Çok hoş oldu. Ve cam tavan benim de bayıldığım bir şekilde, hani böyle kopacakmış gibi açılır ya C L A'larda, Passat'larda görürsünüz. Aynı o tarzda açılıyor. Şuna baksanıza, aşırı tarz gözüküyor şu anda. Şimdi kadranlarımız falan hep yeni temalara sahip. Aslına bakarsanız Mokka'nın ekranlarına benziyor, andırıyor onları. Burada şimdi şunu söyleyeyim, öncelikle bir eleştirim olacak. Şu cam tuşlarının biraz daha güzel olmasını beklerdim. Yani bu araba çok böyle e, güzel tasarlanmış, böyle düşünülerek tasarlanmış. Buralarda böyle küçük kromlar isterdim. Bunlar çok iyi hissettiriyor. Çok kullandığınız parçalar olduğu için. Malzeme kalitesi konusunda üst taraflar yumuşak. Yine aynı şekilde yumuşak. Kısa bir göğüsü var. Baya baya kısa arkadaşlar. Şu kadarcık bir hani. Camımızda ısıtma var ön camımızda. Cam küçülmüş, onu söyleyeyim. Hissediliyor. Genelde Astra'ların hep göğüsü uzundur ve cam yatıktır ya. Bu arabada öyle bir durum yok. Bu arabada cam küçülmüş biraz daha. Ben iyi hissediyorum. Göğüs kısa olduğunda çok daha iyi sürüş yapabiliyorum. Derilerin kullanıldığını gösterebilirim sizlere. Buralarda da deriler var. Bu alt taraflar tabii ki sert, C sınıfı olduğu için şuralar sert. Gayet kaliteli ama. Yani şuradaki deri malzemeler falan iyi hissettiriyor. Böyle kapı kolunu buradan çekiyorsunuz. Biraz bana ters geldi kapı kolunu çekme yeri. Yine hep dediğim gibi şurada mesela hem de yeri de var. Şurada bir kol olsaydı bir çekseydik şöyle güm diye kapatsaydık. Güzel olabilirdi. Bu biraz geride kalmış. Eğer ki önde oturuyorsanız biraz çekmeniz zor olabilir, onu söyleyeyim ben sizlere. Şimdi geri kalandan devam edersek ben geniş açıda bir görüntü almak istedim. İçeriği görün diye. Bu ekranların dikliğini herkes sevmeyebiliyor. Ama burada şunu söyleyeyim. Hani biraz daha e, göğüse yedirilmiş bir tasarım var. Hani tasarım var. Çok çıkıntı yok. Bunu da seven kitle var arkadaşlar. Bu tasarım biraz daha artık yeni moda olmaya başladı. Bilirsiniz işte Mercedes, B M W de bunu kullanmaya başladı. Genelde markalarda hep böyledir. Bir moda çıkar ortaya. Aslına bakarsanız Mercedes A serisi vardı eskiden, bilirsiniz. A yüz seksenlerin işte çıkık bir ekranı vardı. Ondan sonra tüm markalar çıkık ekran yaptı. İşte burada bir marka önce oluyor. İnsanların sevdiği görüldüğünde de tüm markalar bunu uyguluyor. Burada da Opel'in kendince bir tarzıyla bu ekranlar uygulanmış. Hafif bir Golf'ü de andırıyor, onu söyleyeyim ben sizlere. Golf'te de buna benzer bir durum var. E, Golf'teki sıkıntı şuydu. Ben burada klimayı kontrol edemiyordum hatırlarsanız. Bir tuşa basıp tekrar ekrana gelmem gerekiyordu. Burada tüm tuşların elinizin altında olması mükemmel. Hemen buradan hızlı bir şekilde işte fanınızın hızını arttırabilirsiniz. Azaltabilirsiniz. Klimanızı açarsınız, otomatiğe alırsınız. Klimayı hızlı ayarlamak konforunuzu arttırıyor. Tek eksik şunu söyleyeyim. Arkadaşlar şunun, yani şu bölüm var ya, bunun biraz daha içeri doğru girmesini isterdim. Biraz üzerime geliyor direksiyon. Ve direksiyonun göbeği de büyük. Hani Astra J'ler gibi biraz daha. Hani kötü durmuyor. Benim hoşuma gider. Ama göbeği daha da küçük olup Ve de içeri doğru girseydi direksiyon, çünkü ayarı en son dipte şu anda, daha güzel olabilirdi bence. Asistanlarımızı kullanabileceğimiz tuşlar var burada. Bu arabada standart olarak işte o çarpışma önleyici, şerit takip, bunların hepsine sahip oluyorsunuz. Opel grubunun, P S A grubunun avantajları burada aslında kendini gösteriyor. Ekstra bir opsiyona herhangi bir ücret vermeniz gerekmiyor. Marşa basalım mı arabanın? Çünkü şu anda ekonomi modunda. Ayağım frende. Şöyle start'a bastım. Ve çalıştırdık. bir iki üç silindirli bir motorumuz var bizim. Şu anda herhangi bir titreşim yok. Test sürüşünde daha da değiniriz. Bu ekranımızda değişiklikler yapabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım buradan. Burada asistanlarımızı aktif hale getirebiliyoruz. Bakın hız sabitleyiciden bahsediyor. Mesela yine Opel arkadaşlar şu tuşu koymuş. Bunun sayesinde yine burada ekranlar arasında değişim yapıyorsunuz. Yani, e, artık bunu değiştirmesi lazım bence ama bunu biraz daha e, eskiye atıf olarak mı yapıyorlar bilmiyorum. Burada yine modlarımız da var. Bakın burada normal, işte Eco, Sport diye modlarımızı ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ekranlarla oynuyorum da bildiğiniz telefon gibi yapmışlar. Widget'lar ekleyebiliyorsunuz. Buraya mesela ekranlar ekliyorsunuz. Bakın bu ekranları değiştirdiğinizde buradaki kadrandaki ekranlar değişiyor. Diyelim ki buraya böyle bir sayfa daha açıyorsunuz. Buradan sayfa açtım. İşte bakın A D A S diyor. Mesela adaptif cruise kontrolü var ya, onu ekleyebilirsiniz. Buradan takip edersiniz. Ya da bunu değiştirmek mi istiyorsunuz? Bakın burada sil diyorsunuz. Böyle <laughs> sürüklüyorsunuz. Yani, e, biraz daha bilgisayar vari yapılmış, onu söyleyeyim ben sizlere. Farklı bir e, tasarımda bulunmuş. Dilerseniz mesela buraya yağ su sıcaklıklarını küçük büyük koyabilirsiniz. Böyle küçük koyalım mesela buraya. Bir tane de buraya küçük koyalım. Şöyle bakacağız. Şuraya yakıt koyalım. Böyle değişiklikler yapabiliyoruz. Bildiğiniz şu an ben telefonla oynuyormuş gibi hissediyorum kendimi. Yani ambiyanslarımız falan var arkadaşlar. Kapılarda bakın burada yanıyor. Gösteriyor. Şu anda görmemiz pek mümkün değil. Koltuk ısıtmalarımız var. Direksiyon ısıtmamız var. Bunlar orta paket için, yani en dolu paket olmamasına rağmen sunulması güzel. Burada büyük bir cebimiz var. Şurada bir tuş var, ona basayım. Oo, çok güzel bir cep açıldı. Yani işin garibi Golf tüm içerideki böyle kaliteli hissettiren kaplamaları kaldırmışken Opel Astra buraya çok güzel böyle kaliteli hissettiren bir kaplama koymuş. Buraya ne koydular acaba? Burada bir gözümüz var mı? Burada bir göz bulunmuyor. Mesela burada bir kaplama var mı bakalım? Evet, burası tamamen kaplı. Ee, yine Golf'te burada bir kaplama yoktu. Evet. Farklı durumlar. Bakın burası yumuşak. Göğüsün buraları sert. Burası zaten tamamen piyano bilek. Şöyle kolçağımız aynı Peugeot'larda olduğu gibi olmuş ya da Mercedes'lerde de diyebilirim. Gayet güzel. Ses sistemini merak ettim. Ses sistemine bakacağım. Bu da sevdiğim bir şarkılar.
Baby, let me see it. I just wanna eat it.
Gayet güzel bir ses sistemi var arkadaşlar. Keyifli. Alt bölümde ayak aydınlatmaları var. Durumlar bu şekilde. Aracın koltuğunu ayarlayayım. Bir arkasına bakayım. Sonra videomuzu sonlandıralım. Ya tam kendi pozisyonumu ayarladım arkadaşlar. Direksiyon çok büyük geliyor. Üzerime geliyormuş gibi hissediyorum. O beni böyle bir tık rahatsız ediyor. Mesela benim ideal pozisyonum bu. Ama bir tık daha uzakta oturmak istiyorum bu durum olunca. Sizin de gözünüze batan böyle hoşlanmadığınız şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Ben olabildiğince sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bakın kapaklı göz var. Yine Golf'te yoktu bu, hatırlarsanız. Şöyle içeri doğru geçelim. İdeal pozisyondayım. Ön tarafta böyle sürerim anca ben.
Şimdi koltukları, arka koltukları dik arkadaşlar. Aynı Golf'te olduğu gibi bayağı bir dik. Yani şu sırt dikliğinden bahsediyorum. Ayarı var mı onun? Herhangi bir ayarı yok. Diz mesafemiz çok geniş değil. Yani arka taraf arkadaşlar biraz daha dar. Onu söyleyeyim ben sizlere. Şöyle arada durmanız lazım. Dik oturuyorum şu an bakın. En dik halime geçtiğimde şu kadar yer oluyor. Ama böyle yol gidemem. Hafif biraz yatmam lazım. Koltuklar çok yumuşak. Ancak bir seksene bir seksen hafiften dizim buralar, buralara sürtüyor, onu söyleyeyim ben sizlere. Ben aslına bakarsanız çok da e, geride oturmadım bu sefer. Şöyle iki tane bardaklığımız ve güzel bir alanımız var. Bunlar güzel. Şöyle havalandırmalarımız, küçük küçük minik minik havalandırmalarımız var. Üçüncü bölge klima sistemi yok. Golf'lerde üçüncü bölge klima sistemi vardı. Arkadaşlar son olarak da bu arabanın fiyatından sizlere bahsedersem sekiz yüz doksan dört bin lira bir fiyatı var. Şimdi şöyle bir durum var ama. Eğer ki bunun G S versiyonunu alırsanız Matrix farlarınız geliyor. İşte birkaç ekstranız daha oluyor. Ama dokuz yüz yirmi dört liraya çıkıyor fiyat. Yani aralarındaki fark e, çok aşırı değil. Yani bir dokuz yüz bin lira araba aldığınızda otuz bin lira artık gözünüzü görmüyor. otuz bin liraya Matrix far almak iyi bir şey mi? Bence mükemmel bir şey. Matrix farın tadı çok başka. G S Line ile G S arasında kalacak insan çok olacaktır. Ön yüzünü beğendiniz mi arkadaşlar aracın? Yani ben arkayı çok beğendim ama ön yüzde böyle biraz kararsız kaldım. Sizlerin yorumlarını da merak ediyorum. Tabii ki bu kişiden kişiye değişen bir detay aslında. Evet arkadaşlar, Astra L bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sakarya Ekin Otomotiv'de teşekkürlerimi iletirim. Görüşürüz.